Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Galatasaray 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazandığı Parken Stadı'ndan bu kez eli boş döndü. Temsilcimiz 3. maçta İstanbul'da farklı yendiği Danimarka ekibi Kopenhag'a bu sefer deplasmanda yenildi. Hafta içinde sakatlanan kaleci Muslera ve Sneijder'den yoksun kadrosuyla maça çıkan Sarı Kırmızılılar karşılaşmaya atak başladı. Ard arda bulduğu iki pozisyonu golle sonuçlandıramayan temsilcimiz 6. dakikada beklemediği bir golü kalesinde gördü ve 1-0 yenik duruma düştü. Golden sonra toparlanan Sarı Kırmızılılar buldukları pozisyonları değerlendiremeyince ilk yarı temsilcimizin 1-0 yenilgisiyle kapandı. İkinci yarıya atak ve istekli başlayan taraf Galatasaray oldu. Gol yollarına kadar etkili gelen temsilcimiz son vuruşları yapamayınca mücadele Danimarka ekibinin lehine 1-0 tamamlandı. Grupta aldığı 4 puanla haftaya ikinci giren Sarı Kırmızılılar bu yenilgiyle önemli bir avantajı kaybetti. Maçtan sonra düzenlenen basın toplantısında konuşan Galatasaray Teknik Direktörü Mancini artık son maçı kazanmak zorunda olduklarını söyledi.
Era difficile anche prima il gruppo.
Bugün kazanmış olsaydık son maçta Juventus karşısında bize beraberlik yeterli olabilirdi ama şimdi son maçı kazanmak zorundayız. Öncelikle 6. dakikada bir konsantrasyon eksikliğinden dolayı golü yedik. Bunu yapmamamız gerekiyordu. Pozisyonlar buluyoruz. 6-7 pozisyon bulduk bugün. Onlar da gol yapmamız lazımdı. Eray bugün çok iyi oynadı. Çok net bir pozisyon da kurtardı. Fakat bugün mağlubiyetle beraberliğin aslında bizim için çok fazla bir şey değiştirmiyor sonuçta. Yine sonuçta biz Juventus'u yenmek zorundayız.
A Istanbul, questa è la differenza. Prima poteva.
Bu arada grupta yapılan diğer karşılaşmada lider Real Madrid deplasmanda İtalyan ekibi Juventus'la 2-2 berabere kaldı. Bu sonuçlardan sonra Real Madrid puanını 10'a çıkararak hem grupta liderliğini hem de bir üst tura yükselmeyi garantilerken Galatasaray yenilmesine rağmen 4 puanla ikinci sırada kaldı. Kopenhag aldığı 3 puanla puanını 4'e çıkararak 3. sıraya yerleşirken son sıradaki Juventus'un 3 puanı bulunuyor. Gruptan çıkmayı etkileyecek en önemli maçlar olan 5. maçlarsa 27 Kasım tarihinde oynanacak. Temsilcimiz Galatasaray deplasmanda Real Madrid'e konuk olurken Juventus ve Kopenhag İtalya'da karşı karşıya gelecek.